Herkese merhaba. Bugün Brezilya'nın sahilleriyle meşhur üçüncü büyük kenti Rio de Janeiro'dayız. Ve gezimize Centro bölgesinden başlıyoruz. Böyle büyük iş merkezlerinin, büyük bulvarların olduğu bir nokta. Ee, katedralden başlayacağız. Bu arada aynı şekilde Sao Paulo'da olduğu gibi Rio de Janeiro'da da gelişmiş bir e, ulaşım hattı var. Metrolar var, tramvaylar var. Biz şimdilik buradan böyle bir şehir turu yürüyüş yapıyoruz. Dediğim gibi katedralden başlayacağız. Ana, e, iki bulvarı birleştiren ortada dizilmiş bir katedral. Buradan da e, müzelere doğru gideceğiz. Burada Brezilya'nın çok ilginç bir doğası var. Yani şu an bulutlar o kadar değişik görünüyor ki anlatamam. Yani ilginç bir doğası var. Hemen katedralin çaprazında da e, Centro Cultural Banco de Brasilia, Brezilya Bankası'nın müzesi var. Burası ücretsiz bir şekilde gezebileceğiniz güzel, ferah, klimalı bir müze. Biz de şimdi oraya bir bakacağız. Biraz rahat ferahlayacağız. Çünkü hava çok sıcak. Evet, girişinden gayet güzel ve büyük bir müze. Yani ne yazık ki dışarıda çok fazla telefonu kullanamıyorum. Çekerken çok kısa kısa çekeceğim. Zaten konuşmaya da halim yok ne yazık ki. Yeteri kadar moralimiz bozuk. Ee, çünkü Rio'da daha fazla bir kapkaç olayı var Sao Paulo'da. O yüzden böyle hızlı çekişler yapacağım. Şu an bu müzede Walter Freeman'ın resim sergisi var, fotoğraf sergisi var. Eğer merakınız varsa gelmenizi tavsiye ederim. Değişik ve güzel fotoğrafları var gerçekten, siyah beyaz. Bu Centro bölgesini gezerek hem ana caddelerini hem ara caddelerini gezerek hem yeni hem de eski dönemden kalan binaları böyle gözlemleyebilir. Ufak bir şehir turu atabilirsiniz. Gayet güzel sokaklar çünkü da kaldırımlar bile gayet güzel. Böyle gezip yapılara bakabilirsiniz. Bazıları kapalı, bazıları tadilatta yapıların. Ama Centro bölgesi yürümek için gayet güvenli. Evsizler olsa da onlar zaten kendine hayır, hayrı yok, enerjileri de yok. Yatıyorlar yani. O yüzden çok bir sıkıntı yok. Gayet güvenli bir şekilde gezebilirsiniz.
Zaten şunu da göstereyim. Sao Paulo'da olduğu gibi burada daha fazla polis var hatta. Her köşe başında polis mevcut burada. Hemen yolun devamında da Tiradentes Sarayı yer alıyor. Sanırım girilmiyor çünkü kapalı. Ama dediğim gibi gayet hani güzel sokaklar. Çöp arabası hariç. Şöyle bir ortam. Şimdi şu yere girmeye çalışacağız. Burası da ücretsizmiş. Güzel de yani koloni zamanından kalan bir sergi varmış. Ona bakacağız. Evet, müzenin içine girdik. Paço de Imperial dedikleri bir nokta. İşte burada eski yapı olarak bulunan bir saray burası. Çok eski bir saray. O koloni döneminden kalma. Gelmeden önce şöyle bir şey okudum. Yani burada var olan parçaları da aslında başka yere, galiba başka bir müzeye vermişler. Ama burada kalıntı olarak ve bina olarak mevcut. Bir gezilip görülmesi, tarih, tarihini anlatan yazılar varmış. Umarım İngilizce'de anlatıyorlardır. Aynı zamanda tabii böyle yerlerde kütüphanede oluyor. Hani şu ana kadar gördüğüm yerlerde, Portekiz'deki yerlerde komplike binalar. Yani tek bir amaç için yapılmıyor. İçinde kütüphanesi var, çalışma alanları var. Hani bir merkez. Bakın yandan daha da güzel gözüküyor. Burada yağmur geliyor. Hemen hızlı bir şekilde gezip kendimize sığınacak bir alan bulmamız gerekiyor. Binanın burada yapım yıllarına göre şey değişmiş, onarılmış ya da yeni bina eklenmiş şekilleri de var. Bina bin yedi yüz kırk üçte yapılıyor saray olarak ama daha sonra değiştiriliyor. bin sekiz yüz yirmi ikide de zaten Brezilya'nın bağımsızlığı ilan ediliyor. Ee, burada güzel tarihini anlatan bir nokta var. Tarihsel sıralaması İngilizce'de var. Gayet güzel bir anlatılıyor işte. Zaten hani her yerde görebileceğiniz şeyler ama Brezilya'nın genel tarihi burada yer alıyor. Yani bina yapıldıktan sonra Portekizlerin buraya gelmesi, geldikten sonra işte Portekiz'in daha sonra bu Fransa ve İngiltere'nin Portekiz'e girmesiyle zor anlar yaşaması ve Portekiz'in tamamen buraya taşınmasıyla, yani Brezilya'ya gelip burada bir alan oluşturmasıyla ilgili bir nokta. Ondan sonra işte tekrardan kral geri dönüyor Portekiz'e ama oğlunu bırakıyor. Oğlu da daha sonra burada bağımsızlık ilan ediyor ve Brezilya bağımsızlığına kavuşuyor. O da Brezilya'nın ee, kralı oluyor diyeyim.
İşte Afrikalıların köleleştirmesi, köleliğin kaldırılması, tekrardan köleleştirmesi gibi de bir süreç var. Evet, sarayın önündeki meydandan ve skate parktan günü sonlandıracağız. Kendime de şöyle bir kaykay aldım. Hava bayağı bozdu. O yüzden biz sığınacak bir yer arayacağız. Yarın da yarın da inşallah ee, şu neydi ya?
Starbucks'u.
Kurtarıcı İsa'ya doğru gideceğiz. Buradan da söyleyeyim. Şöyle hatta yakınlaştırayım. Deniz, yani karşı tarafa geçmek için deniz seferleri yapılıyor. Aynı bizim Karaköy Eminönü gibi.
Eminönü Sirkeci.
Aynen, insanlar koşuyor falan böyle yetişmek için. Biz de demin ne oluyor, hırsız var falan sandık. Meğersem buna koşuyorlarmış. Bakın yani şöyle bir sistem yapmışlar. Kapılarında yeşil ya da kırmızı yanıyor. Kırmızıysa kalktı, hiç boşa koşmayın diyor.
Yanıp sönüyorsa koş.
Yeşilse gelin diyor. Yanıp sönüyorsa koş kardeşim diyor yani.
Ayaklar
Yetiştin yetiştin diyor.
tabanına kuvvet.
Evet, yani böyle güzel meydanları da var yani, sahili falan filan işte güzel yani.
Yağmur geliyor, kaçalım.
Kaçalım, aynen öyle. O zaman bugünlük bu kadar. Evet, Kurtarıcı İsa heykeline gidebilmek için, yani Corcovado dağına çıkabilmek için e, Cosmo Velho denilen şu caddenin de adı zaten. Oraya geldik ve buradan trenler kalkıyor. Şu an aşırı derecede kalabalık. Turist yoğunluğu var. Ee, bu da yani trenle çıkabiliyorsunuz. Servisler var. Servislerle çıkabiliyorsunuz. Tren galiba bir tık daha pahalı deniliyor ama servisle aynı hesaba geliyormuş. Çünkü ee, servisler de çok uzaktan alıyor. Ve yürüyerek çıkabiliyorsunuz ama yürüyerek çıkmaz imkansız çünkü yaklaşık iki saat süren dağa tırmanış yapmanız gerekiyor. Gibi gibi bakalım.
Ticket, ticket from here? For ticket, we need to be ticket five.
Şimdi buradan trenle çıkmaya çalışacağız. Bakalım kaç para olacak. Şimdi biletimizi aldık. Ee, online ya da ya online de alabiliyorsunuz burada. Online almak daha mantıklı. Geleceğiniz saati tam olarak belirlerseniz mantıklı oluyor. Ya da buradan alabiliyorsunuz ki e, bankolar da var. Oradan da sıraya girmeden alınabiliyor. Şuradan da o dediğim otobüsler kalkıyor. Servisler pardon. Dediğim gibi aynı hesaba giriyor. Zaten buraya geldiğinizde sizi yani kapıda işte gelin bizle diye arkadaşa bak şu car servis yazıyor, şu beyaz gömlekli abi. Şey yapmak istiyor. Taksiler de zaten aha buraya kadar geliyor.
Biz şimdi geldik, saat on iki. Bize ikiye verdiler tren biletini. Diğerleri dolmuş. Biz de burada sallanıyoruz. Parkta bekliyoruz. Ya sırada bekleyin dedi ya da gidin dışarıda bekleyin iki gibi. Yani bir yirmi dakika önce gelseniz yeter dedi. Burada park içerisinde yani yemek yiyebileceğiniz işte bir şeyler de var etrafta. Biz de şimdi böyle mal gibi bir saat bekleyeceğiz yani. Yapacak bir şey yok. Online alırsanız işte geleceğiniz saati hesaplarsanız bu bekleme derdinden kurtulursunuz. Biz tabii plan yapamıyorum şu an. O yüzden karman çorman bir iş bekleyeceğiz. Saatimiz geldi. Bir buçuk. Şimdi içeriye doğru yavaş yavaş gidip treni bekleyeceğiz. Trene bineceğiz.
Bayrakları gösterdim.
Ne baya? Tamam ama.
Bak Türkiye orada sağda.
Nerede? Ha, yukarıdaymış. Bakalım. Oy. Biraz uzun sürüyormuş galiba trenle çıkmak da. Şu tren dedikleri de olsun. Daha eğlenceli olacağını düşünüyorum şahsen. Türk bayrağı da aha da burada. Evet, hareket ettik. Saatinden de erken kalktı. Şaşırtıcı bir şekilde. Bakalım kaç dakika sürecek yolculuk. Evet, indik trene. Yine merdiven çıkıyoruz. Ben nefes nefeseyim. Aha da şu görüldüğü üzere. Dediğim gibi bu dağın adı Corcovado Dağı ve Portekizce kambur demek. Burada trenle kaç saat sürdü? Trenle yani yirmi dakika falan sürdü. Çok fazla değil. Bu yapı otuz metre. Dağ da üç yüz on metre yüksekliğinde. Yani çok büyük değil. Ama dünyanın yedi harikasından biri işte. Kime göre neye göre diye adama sorarlar. Ya ne küçük hayvandan korkuyorsunuz ya. Çekil. Ay. Yukarıya çıkayım, orada da bilgi veririm ya. Ölüyorum şu an. Resmen bu ne kalabalık denecek bir kalabalık. Buyurun size kurtarıcı İsa heykeli. otuz metre yüksekliğinde. Bu arada baş kısmı da üç buçuk metre yüksekliğinde. Ee, bu da manzarası. Zaten hani önemli olan kısmı sanırım manzarası. Şöyle ay yakın yakınlaştıramıyorum.
İşte bu kadar kalabalık yani. Şu manzara için çıkılan bir yer. Sadece bunu da görmedik demeyiz yani. Bir de böyle sisler, bulutlar falan geliyor işte. Güzel bir görüntü oluyor ama dünyanın yedi harikası etmez ve buraya gelmek fazla pahalı bence burası için. Bilemiyorum yani. Ya bir de dediğim gibi ben zannediyordum ki o bunu buraya nasıl diktiler falan. Zaten tren yolu, o geldiğimiz tren yolu bundan çok önce yapılmış bir tren yolu. Yani yeni değil ya da bu yapıldığı için yapılan bir şey değil. Orası zaten bin sekiz yüz seksenli yıllardan beri kullanılan bir nokta. Sonra da bunu buraya dikmişler. Olay bu. Kurtarıcı İsa adı ama ne yazık ki kurtaramamış Brezilya'yı. Çünkü Brezilya sokak evsizleriyle işte böyle herkes böyle bir panik halinde, hırsızlarıyla bir nokta. Çok güvenli bir şehir değil. Söylediğimiz gibi. Biraz da buradan görüntü alalım. O kadar beğenmedik ki fotoğraf bile çekilmek istemiyoruz yani. Çünkü çok yani para basıyorlar ya.
Manzara güzel sadece.
Turistik olarak para basıyorlar buradan. Ve çok garibime gidiyor ya.
Ya sadece bence manzara güzel. Yoksa heykelin çok bir esprisi yok yani. Ya şöyle, evet heykel de güzel ama yani bir dünya harikası olacak seviyede olduğunu ben düşünmüyorum açıkçası yani.
Vallahi evet yani bir de o kadar kalabalık ki hiçbir şey anlamıyorsunuz. Yani şu an Copacabana plajı şurada, gidip bakamıyorum bile. O kadar kalabalık ki ya. Aha. Plaj da şurada işte, şurada bir yerde.
Ya?
Ve o kadar saçma bir şey ki aşağıda yemek yerleri var. Ya bira, bira al, satın alıp buraya çıkıp bunu içiyorlar. Yani hani dini amacı olan bir yer ama nasıl söyleyeyim yani hani gerçekten çok garip. Başka da gezilecek bir yeri yok zaten Rio de Janeiro'nun. Öyle saçma bir şey. Alın size manzara, bol bol bina, bina manzarası. Hani Kolombiya'daki Guatapé manzarası hiçbir şey değişilmez bence. Efsaneydi orası. Olayı da bu yani. Dünyanın yedinci yedi harikasından biri. Benim de en çok istediğim şeylerden biri yedi harikasını görmek olduğu için işte geldik gördük. Beğenmedik.
Şöyle güzel bir tepe ama bence bir dünyanın yedi harikasına kesinlikle gire, girecek bir kalitede şey değil yani.
İşte şurası Copacabana.
Neresi?
Şu karşısı, şurası, şu tarafta Ipanema.
Ha.
Böyle de kocaman bir şehir. Onu da görmüş olduk.
Bir de böyle süslenip gelen, poz vermek isteyen insanlar da var. Bikiniyle gelen de var. Yani birayla gelen de var. Her şey var yani. Son bir şey daha söyleyeyim. Yani İsa'nın her noktada, her ülkede, her kilisede farklı heykelleri, yani birbirine benzemeyen hatta heykelleri bulunuyor. Bunu neye göre karar verip heykelini, kafasını böyle yapmışlar? Vallahi bilmiyorum. Hadi yaptılar. Heykelin nasıl yapıldığı çok önemli değil de. Ee, bunu böyle yedi harika yapamazsınız yani. Onu, o saçma. Ya da buraya bu kadar turistik nokta, ne bileyim ya. Hani eleştirmeyeyim diyorum ama vallahi şey, bence de en güzel poz böyle tam aşağıdan çekilen poz, onu da söyleyeyim yani. Yani çok da büyük değil zaten, o kadar büyük gözükmüyor. Hani dediğim gibi otuz metre bir şey işte. Ya piramitleri görmüş birine bunu dünya harikası diye kakalayamazsınız diyeyim yani. O yüzden evet, eğlenceyi seviyorsanız Brezilya güzel. Plajları güzel ama turistik açıdan gerçekten güzel şeyler görmek istiyorsanız Mısır favorimdir hala ve hala. Bahsettiğim yemek yerleri, biraz satılan yerler buralar. Ve son olarak bir şey daha söylemek istiyorum. Burası görüldüğü üzere aynı zamanda da bir ulusal park. Çok büyük bir alan aslında, dağın etrafı ve aşağısı. Ve buradan e, şu an diyor buradasınız diyor. Buradan yürünerek şurada bir parkın içine gidiliyor. Şu parka gidilen ve burada çok fazla çeşitli hayvan da bulunuyor. Maymunlar var özellikle. Bu da bir bilgi olarak geçsin. Biz artık iniyoruz. Çok beğenmediğimiz için. Heh.